Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Huawei SE kulaklığımızın Bluetooth görme telefona bağlanma sorunuyla karşı karşıyayız. Kulaklığımız başka bir cihaza bağlı olduğu için telefona bağlanmıyor. O yüzden bunu resetleyeceğiz. İster hani başka hangi cihaza bağlıysa, telefondur, bilgisayardır, hangi cihaza bağlıysa oradan ya eşleştirmeyi iptal etmeniz gerekiyor veyahut da buradan resetlemeniz gerekiyor. Ben bunu laptop bilgisayarıma bağlamıştım. Bilgisayarı tekrar açıp oradan iptal etmek yerine bu şekilde resetlemeye karar verdim. Arkadaşlar, kulaklıklar açıkken şu an ışığı görüyorsunuz. Burada Bluetooth açık olduğunu şey yapıyor. Hiçbir cihaza bağlı değil. Şu an görünebilir. Ben videodan önce bunu bağlantısını resetleme işlemini yapmıştım. Ama normalde burada yeşil yanıp sönecek arkadaşlar, başka bir cihaza bağlı olduğu zaman. Bunun resetleme işlemini kulaklıklar bunun içindeyken burada telefon kulakların dokunmatik yerlerine, şuralarına, her iki tarafına da aynı anda basmamız gerekiyor. Buradaki ışık kırmızı olasıya kadar. Hemen deneyelim, olacak mı? Normalde resetleme yaptığım için olacak mı bilmiyorum. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı yandı, söndü ve bırakıyoruz. Sonra kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi yeşil yandı. Resetleme işlemi yapılmıştır. Bu şekilde olduktan sonra hiçbir şekilde bağlanma konusunda sorun yaşamayacaksınız. Hemen şu şekilde gördüğünüz gibi çıktı. Hemen tıklıyoruz. Bağlantıyı yaptık. Burada da gördüğünüz gibi bağlantı işlemi yapıldı. Şimdi artık bu telefona eşleşmiş durumda ve burası sürekli artık yeşil yanacak. Yani bu telefona bağlı olduğu için. Yani sizin normalde bunu eğer Bluetooth görmüyorsa bu şekilde resetleme işleminizi yapmanız gerekiyor. Tekrar resetleme işlemini göstereyim. Kulaklıklar kılıfının içindeyken her iki kulaklığında dokunmatik kısmına aynı anda basıyoruz. Basılı tutuyoruz. Bekliyoruz. Tekrar bir daha basıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi ışığımız, beyaz ışığımız yandı. Şimdi kırmızı yanacak arkadaşlar. Kırmızı yandı, söndü. Tekrar beyaza döndü. Şimdi artık resetleme işlemi tamamlanmıştır. İstediğiniz herhangi bir cihaza bağlanabilirsiniz. Artık sorun ortadan kalkmıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir beğeni atarsanız sevinirim. Hayırlı günler.